Uf. Uf. Polisin kafasına nasıl geldi ya? Uf. Polisin kafasına nasıl geldi ya?
Çektim.
Gördün mü?
Çektim. Çektim.
Gördün mü?
Çektim. Ortalık kıyamete döndü ha.
Uf, taşlar nasıl geliyor?
Çok fena taş atıyorlar. Ama yani polis de kışkırtıyor ki.
Bu arabanın camı kırıldı ha. Bak arabanın camı kırıldı.
Evet. Yani polis de çok kışkırtıyor şu anda.